Haydi Emre!
Haydi Emre!
Haydi Demir! Bravo Demir abi!
Bence Emre alacak abi.
Bravo.
Bravo koçum. Kanki 10 mu 9 mu? Görmüyorum nerede bastım. Yes be.
Bravo hocam.
Evet.
Lan aferin lan, aferin lan.
Yüzleri gitti.
Sayın şampiyon.
Demir abi.
Demir abi.
Yanlış hedefe mi gittin?
Tebessüm at.
Durayım, durayım, durayım.
Ya bak yedi ya. Yedi benim parayı yedi ya.
Ahmet olsa ne tutar
Şey yapıyor.
Haydi Emre, haydi Emre yapıyor. Geldi
Demir abi alt hedefe gittin geldin herhalde.
Böyle yapıyor.
Demir alır.